Haset kıskançlık kelimesiyle aynı olarak kullanılıyor ama değil. Birbirinden çok farklı. Haset hazımsızlıktır. Hadis-i şerifte de bununla alakalı diyor ki dünyaya bağlanarak bir şeyin yalnız sizde bulunmasını istemeyin. Efendimiz Aleyhisselam bak ne güzel diyor ya. Yalnız sizde olmasını istemeyin. Bu hasetçinin ahlakıdır. Hasetçi adam karşıda olmasın, bende olsun. Biraz derse gireceğiz zaten. Onda var, bende var. Yok, onu tatmin etmez. Onunki ondan daha iyi olması lazım. Böyle rezil bir ahlak. Hazımsızlık yani, hazımsızlık. Birinin elindeki nimetin ondan çıkarak kendisine geçmesini istemektir. Hasetçi bu olsun. Yani bende de olsun değil. Hayır, onda olmayacak. Onunki alınacak, buna verilecek. Öyle rahat eder. Yani kişilerden birinin diğerinin zafiyetinden ve noksan bir yönünün olmasından zevk alır bu adam. Hasetçi adam o haset ettiği adamda bir zafiyet gördüğü zaman, bir eksiklik gördüğü zaman inanılmaz keyif alır ve karşı tarafın hep mağduriyetinden beslenir. Kendi sağlığı ona huzur vermez. Onun hasta olması ona huzur verir. Böyle rezil bir ahlak. Ona gelen faydalardan, nimetlerden, imkanlardan hep rahatsız olur. O nimetin ondan alınıp kendisine verilmesini arzu eder. Bende yoksa onda da olmayacak der. Allah muhafaza. Bakın bak bu bize de olabilir. Abiler bugün nefsimizle yüzleşelim yani. Şey aramayın. Bir aday aramayın. Bir düşman aramayın. Ulan bende varmış ya. Allah affetsin ya. Yani bak nefsini itham eden kurtulur hacı abiler. Şu ders birini rahatsız ediyorsa elhamdülillah. Ama hala zihninde Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi, Fatma'yı arıyorsan bak zarar edersin. Bu insani bir haldir. Biz bunu tedavi etmek için burada konuşuyoruz değil mi? Peki bu hasedin çaresi ne? Ne yapacağız yani abi? Bu içimde var ya. Ya ben haset ediyorum yani adamdakiler. Yani bende yok. Niye bende yok? Bende de olsa lütfen burayı dinleyin abi. Altın kıymetinde. Hasit adam, haset besleyen adam, haset ettiği şeylerin akıbetini düşünsün. Birinci reçete bu. Bakın üzerinde duruyoruz, bir daha söylüyorum. Hasit adam haset ettiği şeylerin akıbetini düşünsün. Her şeyin akıbeti toprak, yok olmak. Fena ve zevale karışıyor. Her şeyin akıbeti dünya olarak öyle midir? Öyledir. Ta anlasın ki rakibinde olan dünyevi hüsün, dünyevi güzellik, dünyevi kuvvet, dünyevi mertebe ve dünyevi servet fanidir, muvakkattır. Gelip geçicidir. Sabit değildir. Faydası az, zahmeti çok. Biraz üstünde duralım bunların. Rakibinde olan hüsün, yakışıklılık olabilir, güzellik olabilir, güven veren bir siması olabilir. Bir kuvvet diyor bak, dünyevi kuvvet, gücü, çevresi. Sonra ondaki mertebe, makam, kariyer, servet. Yani hani sen daha akıllısın belki de ama o daha zengin. Yani bakıyorsun bu kafayla bu adam nasıl zengin olmuş diyorsun yani. Lan ya markete alışveriş yapmayı bilmiyor, fatura yatırmayı bilmez bu adam. Nasıl böyle değil mi? Bu bak işte bu cümleler kadere itirazdır. Rahmete itirazdır bak. Farkında olmadan yani böyle o karşıya tarafa böyle vurmadan söylediğin o cümle kadere itiraz oluyor. Şimdi bakın ne dedi? Fanidir, muvakkattır ve akıbeti düşünsün. Mesela hüsün, güzellik. Abi madem adamı kıskanıyorsun, Salih'i kıskanıyorsun. Şimdi yani Salih'i kıskanıyor bizim buradaki adamlar. Baksana şu simaya, şu yakışıklığa bakar mısın? Diyeceksin ki yani Salih sendeki güzellik de bitecek. Kendini öyle teskin edeceksin. Yani onu kıskanıyorsun, tamam mı? Güzellik bitecek. Ya bir gün elbette çirkin olacak.
Bu cihetle kadın da erkek de bu cihetle bakması lazım. Yani bir gün çirkinlik gelecek mi? Yani muvakkat olduğuna, geçici olduğuna, fani olduğuna, akıbetinin böyle bir sona uğrayacağına kendini inandırman gerekiyor. Sonra kuvvet. Ya zamanla o da gidecek. Yaşlanacak, elden ayaktan düşecek yani. Tedavi. Sonra makam, mertebe. Ya abi hangi makamda, hangi mertebede olursan olursan ol. Ya devletin en üst zirvesinde ol. Emeklilik geldiği zaman aynısın ya. Emeklilik geldiği zaman yani artık bir şeyin kalmıyor senin yani. Kim olursa olsun. Değil mi? Bir yerden sonra bitiyor yani. Bitecek yani. Yaşlılık var. Ölüm geliyor. Servet. Beraberinde getiremediğini beraberinde götüremeyecek. Şimdi bak bunlar üzerinden geliyor insana haset. Hüsün, sonra servet, sonra mertebe, sonra kuvvet. Bunların akıbetini düşün. Karşıda görünce kendini bu şekilde teskin etmen gerekiyor. Sonrasında şöyle bir cümle kullandı. Dedi ki faydası az, zahmeti çoktur. Hayda, burası da ayrı bir şey. Bak ikinci, üçüncü reçeteler geliyor şimdi. Faydası az, zahmeti çoktur. Mesela yakışıklılık. Abi bunun faydası azdır ama zararı çoktur. Nefsine yük düşebilir. Çok güzeldir. Nefsine yük düşebilir. Talibi çok olur, bakanı çok olur. Zehirli bakışlara maruz kalabilir. Çirkin insanların emellerine alet olabilir. O yakışıklılık yani iffetini korumakta o kişi kızlar ona gittiği için kendini korumakta zorlanabilir. Bak halbuki diyeceksin yani hakikaten yani bak zahmeti de var bu işin diyerek. Şimdi Salih'e bakıyorsun diyorsun ki Allah yardımcısı olsun. Çok zahmetli bir işte diyorsun yani. Değil mi? Zahmet yani. Yani o güzellikle, o yakışıklılıkla kibir yapabilir, ene yapar. Onun da imtihanı ayrıdır. Deyip ha bak elhamdülillah ben halime kanaat edeyim diyeceksin. Sonra mesela mertebe makam. Yani mertebe makamlar onunla haset ediyorsun ya. Abi hak ve adaleti korumakta zorluk çekebilirsin yani. O mertebeler, o makamlar, o koltuklar ateşten gömlektir. Serveti onu kıskanıyorsun. Servetin de sorumluluğu var. Zekat, sadaka, değil mi? Mazlumu gözetebiliyor musun? Yani bu kadar serveti biriktirirken helal yolla gitmek de çok zordur. Haram oraya bulaştı mı? Yani senin özendiğin işlerin faydasının az olduğunu düşünmek, zahmetinin çok olduğunu düşünmek, onların akıbetini düşünmek, onların fani olduğunu düşünmek, onların geçici olduğunu düşünmek seni rahatlatır. Rahatlatır çünkü rahatlatması lazım. Nisa suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki Allah'ın sizi birbirinize üstün kılmasını haset etmeyin. Demek ki Cenab-ı Hak böyle murad etmiş. Birilerini birisine üstün kılmış. Haşa sümme haşa. Allah'ım bu adam bunlara layık mı? Gördün mü acaba? Haset eden adamın özelliği bu. Çünkü bize ne geliyorsa Allah'tan gelmiyor mu? Telefondan tut elbiseye, saate kadar. Her şey Cenab-ı Hakk'ın mahluku ve nimeti midir? O zaman bak gördün mü? Yani ona gelen o nimetlerden azap duyuyor, gelen musibetlerden memnun oluyor. Kadere ve Allah'ın rahmetine itiraz ediyor. Allah'a küsüyor bu adam. O iyiliklerden küser diyor. Ne demek bu? Allah'ın rahmetine küsüyor. Kadere küsüyor. Kaderi de kendine küstürüyor. Diyor ki bu kadar rahmeti, bu kadar merhameti, ihsanı hak edecek ne yaptı bu adam? Kadere karşı böyle konuşmalar yapıyor farkında olmadan. Lisanı haliyle. Adeta kaderi tenkit ve rahmete itiraz ediyor. Yani yanlış adama veriyorsun, bu adalet değil Allah'ım. Hak eden bendim diyor aslında. Bana vermen lazımdı. Yanlış adama verdin. Aynı iblisin Hazreti Adem Aleyhisselam'a yaptığı gibi.
Bana vermen lazım, o makamlar benimdi tarzında bir üstünlük bahaneleri sunuyor. Haşa, haşa kadere ve Allah'a akıl veriyor. Ne kadar dehşetli olduğunu anladınız mı hacı abiler haset eden adamın durumu? Bir kardeşi gördüğüm yüzden <laughs> oğlum yani ya ne oğlum senden yani bunu ne biliyor musun? Oradan çevril, o sebeptir ayrılsın Allah'ım yani kime verdiğine bir baksana ya. Yani vere vere bu adama mı verdin yani? Kaderi diyor tenkit eden başını örse vurur kırar. Örs demirin dövüldüğü, demir tokmak değil mi yani böyle? Başını diyor örse vurur kırar. O kafadan eser kalır mı? Hak ve hakikat kalır mı? Kalmaz değil mi? Marifetullah o kafada kalır mı? Kalmaz. Çünkü Allah kendine küstürüyor. Kaderi küstürüyor. Allah'ın rahmetini küstürüyor. Rahmete itiraz eden diyor rahmetten mahrum kalır. Ya başkasına gelen rahmete itiraz eden adam kendisine gelecek rahmetleri elinin tersiyle itiyor. Allah korusun. Evet, her şey kaderle takdir edilmiştir. Kısmetine razı ol ki rahat edesin. Başkalarına gelen nimetlerden, ödülden, imkandan rahatsız oluyorsanız iş yerinde, bak iş yerinde, aile ortamında, ana baba ilişkisinde, abiler bu kaderi tenkittir, rahmete itirazdır. Her kime ne geliyorsa Allah'tan geliyor. Sen bilmiyorsun. Senin işin değil helal haram. Seni ilgilendirmez ya. Sen mi sorumlusun oğlum yani? Haramsa azabını o çekecek. Senin derdin onun yani günaha girdi lan değil yani. Anladın mı? Aa benim derdim başka. Yani mesela adam ev almış, tamam mı? Evi kıskanıyor. Ama onu nasıl diyor? Faizle almış. Ya tamam yani ona dua etsene oğlum işte. Dua et, niye haset ediyorsun yani? O hatasından dönmesi için ona yardımcı olsana. Ama içindekini bak ne dedik? Hasan Basri Hazretleri ne demişti? Ben haset eden adam kadar mazlum görünen bir zalim görmedim. Allah korusun. Yani Allah'ın tasarrufundan rahatsız olur bu kişiler. Evet, rahatsız olur. Halbuki Allah'ın muradı, Allah ona lütfetmiştir. Bu cihetle bakamıyor. Ve böyle insanlar en acınası duruma düşüyorlar. Ama sonrasında acımayı, merhameti de üzerlerinden atıyorlar. Bakın, bakın dikkat edin. Şu aile ortamları var ya, akrabalar, ortaklıklar, kurtlar sofrasına böyle dönüyor. O suizanlar, suiteviller, olayları yanlış yorumlamak. Doğuda büyü yapılmalarının hep şeyi bu kıskançlık ve haset. Doğuda çok meşhur. Kıskanıyor haset ediyor ya, tak büyüyü yapıştırıyor ona. Arkadan kuyusunu kazmaya dedikodular, gıybetler. Dedikodu ve gıybet eden adam hasetçi adamdır. Onu yumuşatarak, içindekini o alevi dışarıya yansıtarak rahat etmeye çalışır. Evet. Bütün büyülerin sebebi budur yani. Hasetten dolayı düğme üflerler zaten. Büyü yaparlar. Ya. Ya hacı abi ihtiyar elimde değil, vazgeçemiyorum. Ya ne yapayım ne edeyim atamıyorum yani, bu haset benim damarlarıma işlemiş. Göbek adım haset olmuş. Şimdi bir durum da olabilir abi, anlattın ettin ama vazgeçemiyorum abi yani o adama karşı yumuşamam yani. Çok zor. Damarıma dokundurmuşlar, vazgeçemiyorum. El cevap. Bunun cevabı var. Bunun tedavisi var. Sui hulk Ve fena haslet eseri gösterilmezse, yani bu hasedin kötü bir ahlak olduğunu bil ve bundan doğan kötü karakterler fiiliyata geçmezse, yani içinden ona karşı oynuyorsun ya, bunları harekete geçirmezsen, için kaynasın, gıybet gibi şeylerle ve müktezasıyla amel edilmezse, suizan edilmezse, ona tuzak, ona yalan, sui tevil, her hareketini yanlış yorumlama, fitne fesat vermezsen, ağzını tutarsan diyor ve diyor kusurunu da anlasan, evet yani damarıma dokundurmuş, vazgeçemiyorum ama bu halinden de rahatsızım. Allah'ım şu hasedi kalbimden sök at diye kusurunu anlasa ona zarar vermez. Madem ihtiyar senin elinde değil, vazgeçemiyorsun. Senin manevi bir nedamet, manevi bir pişmanlık, yani bu halde olmaktan, böyle davranmaktan pişmanlık hissetmelisin. Gizli bir tövbe, karşı tarafa dua ederek. Bu histen kurtulmak için dua ederek. Hem ona dua edeceksin, hem kendine dua edeceksin. Ve zımni bir istiğfar, yine gizli bir istiğfar. Yani bu tövbemin kabul olması için ikinci bir tövbe kısmı bu cihette diyor kusurunu bilmen. Zımni, gizli, ona belli etmeden, içinden yalnız başına kaldığında zımni bir istiğfar hükmünde kusurunu bilmen. Yani kusurunu Allah'a itiraf et diyor. Ellerini aç. Rabbim bende böyle böyle huyu var, karakter var. Ben o kardeşimi seviyorum, Allah yolunda hizmet ediyorum. Ama içimden atamıyorum. Gıpta damarımı oynatmışlar, beni tahrik etmişler. İçime yerleşmiş. Ama ben bu durumdan rahatsızım diye kusurunu itiraf eden affa müstahak olur. Kusurunu kusur olarak görmezse o kusurdan daha büyük bir kusur gelir diyor. Ve diyor o huyda, o haslette haksız olduğunu anlasa onun şerrinden diyor kurtulur. Onun şerrinden haksız olduğunu anlasa kurtulur. Yani nefsinle barışık olma. Bak nefsinle barışık olma, kusurlu olduğunu bil, ona dua edeceksin. Bu konuda hep ona iyiliklerde bulunacaksın. Kendine ne dua ediyorsan ona da dua edeceksin. Bak şerrinden kurtulur. Haset gider mi? Abi gitmeyebilir. Bir ömür insanda haset kül olarak böyle üstüne, hani közün üstüne kül atarlar ya, o şekilde kalabilir. Onu harlamayacaksın. Çünkü bu huydur yani, karakterdir. Yani kedi mesela, şöyle bir şey anlatayım size. Bir adam birisi kedileri eğitmiş. Padişahın huzuruna çıkıyor. Diyor ki herkes hünerlerini gösterecek ya. Kediyi diyor ki kediyi eğittim diyor. Bütün bardakların üzerinde diyor ince böyle alt tarafı yere değen taban kısmı ince. Çok hassas, dokunsan böyle gidiyor. Kediler onun üzerinden yürüyor. Öyle eğitmiş kediyi. Kedi öyle yürürken padişah diyor ki araya bir tane fare salın. Fareyi saldıklarında ortalık duman. Karakterlerimiz de böyle. Biz bu hakikatlerle terbiye ediyoruz, kamçılıyoruz. Onlarla yaka paça oluyoruz. Onlara tasma takıyoruz aslında. Dizginlerini elimize alıyoruz. Lakin fırsatını bulduğu zaman aynı fareyi gören kedi nasıl yoldan çıkıyor? Fırsatını bulunca o bizim emmare olan, kötü olan o nefsimizin karakterleri ortaya çıkar. O yüzden böyle ortamlardan da uzak durmak lazım. Başkasının güzelliklerini, hayırlarını, onları da araştırma. Çok da bilmene gerek yok yani. Senin o kişinin rahatsız ediyorsa onu araştırma. Yani o kişi de bizler de şimdi herkes üstüne alsın. Herkes de elindeki imkanları herkese söylemek zorunda değil. Söyleme kardeşim ya, hadis-i şerif var. Diyor ki sahip olacağın şeyleri veya işini diyor Gizleyerek büyüt. Çünkü her sahip olunan şey kıskanılır. Bu tarafta bizde de o düşüyor. Yani biri kıskanabilir. Şimdi sen kıskanan, haset eden kişiyi bilmiyorsun mesela. Abi önlemini alacaksın bunu. Anlatabildim mi? Önlemini alarak yaşayacaksın. Hakkınızı helal edin. Çok aile ortamlarını yıkan bir gerçek yani bugün konuştuklarımız. Çok dostlukları mahveden ki iş ortamında bazı abilerimiz geliyor neler anlatıyor. Doğru mu abi? O iş ortamını bırakan abilerimiz bile var yani. Nereden nereye gelenler. Hakkınızı helal edin dedik. Allah rızası için El Fatiha.